13 Haziran 1993 günü Silopi'nin Görümlü köyü yakınlarında bir askeri birliğe PKK baskın yapmış, 6 erbaş ve er yaşamını kaybetmişti. Olayın ertesi günü askeri birlikler köyü bastı, bazı evleri yaktı ve 6 köylüyü alıp gitti. Bu köylülerden bir daha haber alınamadı. Olayın görgü tanıklarından Mevlüde Cülas ifadesinde şunları söyledi. 13 Mayıs 1993 gecesi Görümlü tarafından yoğun şekilde silah sesleri geldi. Ertesi sabah Görümlü ve Selçik köyleri tarafından çok sayıda asker köyü bastı. Herkesi bir tarlada topladılar. Eşim Şemdin Cülas ve Abdurrahman Kayak'ı kalabalığın arasından çıkartıp götürdüler. Sonra bizim evle Abdurrahman'ın evini yaktılar. Onlar gidince eşyalardan bir kısmını kurtardık. O sırada Selçuk köyü tarafından başka askerler geldi. Kurtarabildiğimiz eşyaları da onlar yaktılar. Dönemin Şırnak Tugay Komutanı General Mete Sayar bir dergiye verdiği röportajda ağzından kaçırmasa bu olay belki hiç aydınlanmayacaktı. Size ilginç bir anımı anlatayım. Yaklaşık 2 ay önce 2 yıldır bir köyün imamlığını yapan kişi bir eylem sırasında öldürüldü. Üzerindeki eşyalar araştırıldığında boynundan haç kolye çıktı. Sünnetsiz olduğu görüldü. İmam bildiğimiz adamın Ermeni olduğunu gördük. Sayar'ın itirafı üzerine dönemin Muş Milletvekili Muzaffer Demir konuyu bir soru önergesiyle meclis gündemine taşıdı. 20 yıl önce Şırnak'ta kaybedilmiş bu 6 köylüye ilişkin kovuşturma 2013 yılında Diyarbakır Cumhuriyet Savcılığı tarafından hazırlanan iddianame ile başladı. İddianamede General Mete Sayar ile birlikte 5 asker hakkında birden çok kişiyi öldürmek suçlaması yer alıyordu. Ancak 5 Kasım 2013 tarihinde Şırnak'ta ilk duruşması görülecek dava başlayamadı. Mahkeme sanıklardan ikisinin can güvenlikleri nedeniyle dosyanın başka yere nakli konusunda talepte bulunulduğunu, Yargıtay 5. Ceza Dairesi'nin aldığı karar ile davanın Ankara Ağır Ceza Mahkemesi'ne nakledildiğini açıkladı. Bu ne ilk cezasızlık örneği ne de son. Zar zor kanıtlanılan, tanık bulunabilen birçok olayda yargı sistemi her şeyi yokuşa sürerek geciktirdikçe geciktiriyor ve sonunda hay Allah zaman aşımı süresi doldu deniliyor.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye'yi suçlu bulduğu 26 Mart 1994'te Şırnak'ın Koçağılı ve Kuşkonar köylerine düzenlenen ve 38 kişinin hayatını kaybettiği hava operasyonu ile ilgili yürütülen soruşturma ise zaman aşımına uğradı. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca geçen ay görevsizlik kararı verilerek Genelkurmay Başkanlığı Askeri Savcılığına gönderilen dosya için Askeri Savcılık takipsizlik kararı verdi. Diyarbakır Baro Başkanı Tahir Elçi, kararın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararın reddi anlamına geldiğini, karara itiraz edeceklerini söyledi.
Dolayısıyla ne demiştir mahkeme? Bu bombalama faaliyetini gerçekleştiren görevlilerin kimliklerini tespit et ve bunları cezalandırmak üzere yargı önüne çıkar. Şimdi bu takipsizlik kararıyla bu yapılamayacağına göre o zaman kararın gereğinin yerine getirilmeyeceği anlaşılıyor. Dolayısıyla bu durum Avrupa Konseyi, Bakanlar Komitesi ile hükümet arasında ileride çok büyük bir sıkıntıya ve krize de yol açabilecektir.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ölen kişilerin ailelerine hava saldırısı emri vermek, yeterli soruşturma yapmamak, insan yaşamını dikkate almadan bombalama yapmak ve uçuş kayıtlarını gizlemek suçlamalarıyla 2.305.000 euro tazminat ödenmesine karar vermiş, Adalet Bakanlığı ise karara itiraz etmişti.
Evet, herkese günaydın. Ben de Sayın Yurdatapan ve ekibine çok teşekkür etmek isterim. Şimdi tabii çok kısa bir süre içerisinde iki olayla ilgili bir takım tanıklıkları anlatmak biraz zor ama anlatmaya çalışacağım. Ben tabii herhangi bir olayın doğrudan tanığı değilim. Biraz önce de izlediğiniz gibi aslında yaşanan bir hukuksal sürecin belki tanığıyım. Hemen birincisinden başlayayım. 93 yılıydı. Cizre'de daha yeni 1,5 yıllık avukattım. Bir tanıdığım beni aradı ve bir Hristiyan, bir Keldani kadının çok günah yazık olduğunu söyledi. Aynen böyle, biraz da Kürtçe düşündüğümüz için böyle ifade ederiz. Bir gelsin, bir bak ne yapılabilir, yapılabilecek bir şey var mı diye benden rica etti. Ertesi gün kadın Cizre'deki büroma geldi. Adı Heylan'dı. Keldani ismi ama Türkçedeki ismi Güle, Gül daha doğrusu kayıtlardaki ismi. Bana anlattı. Eşim ve oğlum ikisi jandarma görevlileri tarafından gözaltına alındı. Köyün imamıyla birlikte, köyde iki kişi daha vardı. Evimizi bastılar. Bize ait olan haçı aldılar. Köyün imamı olan İbrahim Akıl'ın boynuna taktılar ve hep birlikte köyün içinde meydanda topladılar ve köyün içinde dolaştırdılar imamı o haçla. Ve ondan sonra götürdüler, bir daha gelmediler. Sadece bu kadın gelmişti. Yani Hristiyan babanın eşi ve oğlun annesi gelmişti bana, Heylan Şimşek. Diğerleri gelmediler. Korkunç bir ortam vardı. İnsanların kaybolan yakınlarının akıbetini sorma gibi bir ortam gerçekten yoktu. Çünkü kendileri de hemen aynı akıbete uğrama tehlikesi altındaydılar. Çok etkilendim tabii. Kadının bir acısı daha vardı. Bu da ilginç. Bir oğlu da Keldani olmasına rağmen örgüte, PKK'ya katılmıştı. PKK militanı olmuştu. Onun da ölü mü sağ mı olduğunu onu da bilmiyordu. Etkilendim, aldım kadını, götürdüm Silopi Cumhuriyet Savcısına. Anlattım ona olayı. Ben bir iki gün bakayım, ondan sonra bir daha gelirsiniz, bana uğrarsınız, bir şeyler söyleyebilirim diye belki dedi. Gittik, 2 gün sonra geldik, savcının korktuğunu hissettik, endişelendiğini hissettik ve olayı anladığını ama bilgi veremeyecek durumda olduğunu hemen anladık. Çünkü heyecanlıydı, korkuyordu. Bunun üzerine aramızda bir tartışma yaşandı. Savcı en sonunda ayağa kalktı ve pencereye doğru gitti. Silopi'nin en kalabalık caddesini bana gösterdi. Ben dedi bilmiyorum ne olup bittiğini, ben de bilmiyorum. Kim kimi alıyor, kim kimi götürüyor, bana sorma dedi. Ve dışarı çıkmak zorunda kaldık. Bir dilekçe yazdık bunun üzerine, resmi kayıtlara geçsin diye. Elle hemen bir dilekçe yazdım kadına o adliye koridorundaki masada ve savcıya verdik işleme konulsun diye.
Çıktık böyle umutsuz bir biçimde Silopi Adliyesi'nin merdivenlerinden iniyoruz böyle. Kadın tabii çok acılı bir kadın. Bana döndü. Anladı tabii o tartışmamızdan, savcıyla olan tartışmamızdan. Kürtçe tabii anlatıyor. Yani Keldani olmasına rağmen bölgede egemen dil Kürtçe olduğu için, Kürtçe, hayat Kürtçe olduğu için orada, onlar da Kürtçe konuşuyorlar. Ermeniler veya Süryaniler o bölgede. Oğlum dedi, bırak beni, yani vazgeç benden dedi. Galiba hani bir çare bulamayacağız. Senin de başına bir şey gelecek. Ve benden ayrıldı. Daha sonra ilginçtir tabii 93'ün sonunda ben de gözaltına alındım, tutuklandım ve Cizre'yi terk etmek durumunda kaldım. Diyarbakır'a yerleştim ama hep içimde kaldı bu kadınla ne oldu diye. Tabii bu arada gözaltına alınmadan önce ilginçtir, aramızda bir vekalet bağı oluşmadı. Bana bir vekaletname vermedi ama ne yapabilirim diye de hep düşündüm kadın için ve diğerleri için. Öğrenciliğimden beri bir böyle insan hakları mücadelesi ile ilgili haberlerim vardı, bir takım bilgiler vardı ve Af Örgütü'nden haberim vardı. Bunun üzerine kalktım, bir mektup yazdım Uluslararası Af Örgütü Londra ofisine. Bir acil eylem çağrısında bulundum. Duymuştum acil eylem diye bir şey var işte. Ve yani ilginçtir, benim faks cihazım da yoktu henüz. Bunu mektubu aldım götürdüm. Daktilo'da yazmıştım. Götürdüm bir esnafın faks cihazıyla Londra'ya faksladım. Ve daha sonra ben de gözaltına alındığım için bu faksın ulaşıp ulaşmadığını ve gereğinin yapılıp yapılmadığını da hiç bilmiyordum. 2002'de, pardon, bu arada sordum bazı tanıdıklarıma bu kadına ne oldu diye. Dediler ki kadın ölmüş. Nasıl ölmüş? Niye ölmüş? Kahrından ölmüş. Bir oğlu daha da ölüp ölmediğini bilmiyor. Eşi ve oğlu da kaybolmuş bu şekilde. O da öldü. Dolayısıyla hani hukuksal bir ilişki sağlayıp olayın peşine düşme fırsatım artık o saatten sonra olmadı. Zaten ben de o bölgeye artık gidemiyordum neredeyse. Şırnak Cumhuriyeti diye tabir ediliyordu. Orası farklı bir uygulama içindeydi. 2002'de bu sefer Müslüman olanlar bana geldiler Diyarbakır'a. Mevlüde Culaz biraz önce işte anlatılan. Ona bir dilekçe yazdım. Bütün bunları anlattım ve savcıya gönderdim. Silopi savcısına. İlginçtir, o tarihte savcılar önüne gelen dilekçenin içeriğiyle ilgilenme yerine dilekçeyi kim yazmış sana? Niye yazmış diye kadını sorguya çekmiş. Kadın da korkmuş, demiş ki ben bu avukatın ismini verirsem herhalde başına bir iş gelir diye düşünmüş. İsmini uzun süre vermemiş. En sonunda vermek durumunda kalmış tabii. Ve 2002 ile birlikte yeniden bir hukuksal süreç başladık. Hatta ben Uluslararası Af Örgütü'ne bir mektup daha yazdım. 10 yıl önceki mektubun akıbetini sordum. Var mı öyle bir belge elinizde? Ben böyle bir mektup göndermiştim size. James buldu sağ olsun arşivden bir önceki Af Örgütü araştırmacısı ve bana gönderdi. Sonra ben iyi bir gazeteci, gazete okuyucusuydum. Mete Sayar'ın biraz önce ekrana yansıyan o şu anda Zaman Gazetesi'nde yazıyor. Nuriye Akman ile yaptığı, Sabah Gazetesi için yaptığı röportajı okumuştum. Bu sefer Sabah Gazetesi'ni de aradım. Oradan o arşivi de edindim ve böylece başladık daha baştan yola. İki kez takipsizlik kararı verildi. Tabii o tarihte bilgiye ulaşmak, hele hele kamu görevlilerinin sorumlu olduğu bu tür ağır suçlarda, bu tür insan hakları ihlallerinde güvenlik bürokrasisinin elindeki bilgilere, belgelere ulaşmak neredeyse mümkün değil. Savcılar bile ulaşamıyordu. Bırakın biz avukatları. İki kez takipsizlik karar verdi. Her kez itiraz ettim. Neyse, bu uzun hikaye, çok fazla zamanımız yok. Ben çok fazla uzatmayacağım. En sonunda 20 yılın sonunda, yani aslında tarih 14, 13 Haziran'dır, 13 Mayıs değil. İlk şikayetçi anlatırken biliyorsunuz takvimi insanlar, köylüler, okuması olmayanlar çok bilmiyorlar. Daha çok böyle olaylarla tarihleri hatırlamaya çalışırlar. Dolayısıyla aslında 13 Haziran'mış, 13 Mayıs da değil bu arada. 13-14 Haziran'a 2013'e, yani 2013, yani 20 yıllık zaman aşımına 3 gün kala bir iddianame düzenlendi ve biraz önce ekranda izlediğiniz gibi yapılan ilk duruşmada Şırnak'tan Ankara'ya dava nakledildi. Dava nakli de ilginç. İşte Şırnak'ta güvenlikleri olmadığı gerekçesiyle. Ama ilginçtir aslında mahkeme General Mete Sayar dahil olmak üzere bütün sanıkların savunmalarının telekonferans yöntemiyle alınmasına karar vermişti. Yani Şırnak'a gelmeyeceklerdi zaten. Ama buna rağmen Şırnak'a gelmeyecek olan sanıkların güvenliği gerekçesiyle dosyayı Ankara'ya gönderdi. Açıkçası onların ayağına yargılamayı göndermişti mahkeme, Adalet Bakanlığı ve Yargıtay. Şimdi Ankara 9. Ağır Ceza Mahkemesi'nde bu yargılama devam ediyor. İşte 20 yılı aşkın, 21 yıldır mağdurlar adalet bekliyor ama hala bilgilere, belgelere ulaşmamız çok zor ve bu olayla ilgili çok kısa bir süre önce Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi çok etraflı bir ihlal kararı verdi. Bu kararın da çevirisini yaptık ve kısa bir süre sonraki duruşmada mahkemeye sunacağız. Bu olayın hikayesi bu. Diğerine gelince, yani 13-33 köylünün öldürülmesine ilişkin olarak aslında böyle bir olay duymuştum. Ben de Cizreliyim. Şırnak'ta uçakların iki köyü bombaladığını ve 30'u aşkın, 40'a yakın sivil insanın öldüğünü duymuştum. Ama nerede, ne zaman, nasıl, o zaman medya çok böyle bugünkü gibi değildi, bilmiyordum.
2004 yılında köylüler bir şekilde bana geldiler ve anlattılar. 38 kişinin yakını bana geldi. Aslında işte 40'ı aşkındır aslında ama 38 kişinin yakını bana geldi. Bu arada AİHM'in verdiği karar 33 kişiyle ilgili ama 5 kişiyle ilgili olan yargılama da devam ediyor mahkeme önünde. Dolayısıyla toplam 38 ölü var. Anlattılar. Gittim ben savcılık kayıtlarını inceledim. Hiçbir bilgi belge yoktu. Yani 38 sivil insanın ölümüne ilişkin devletin kayıtlarında hiçbir bilgi yoktu. Kayıt bile tutulmamıştı. Bir numara bile yoktu. Bir soruşturma numarası bile yoktu. Sadece Koç Ağalı ile ilgili bir soruşturma numarası vardı ama o olayın da nasıl meydana geldiğine ilişkin bir bilgi yer almıyordu dosyada. Şikayet prosedürünü başlattık. Olayın oluş biçimini anlattım. Yani olayın aslında uçakların bombalamasıyla meydana geldiğini ve işte böyle böyle anlatmaya iki savaş uçağının gelip her iki köyü aynı anda bombaladığını ve bu insanların öldüğünü, özellikle Kuşkonar köyünde 25 sivil insanın ki çoğu çocuk, kadın ve yaşlı olmak üzere bizzat yakınları tarafından toplu bir mezara kendi elleriyle gömüldüğünü ve orada halen olduğunu ifade ettim. Savcılık mecbur kaldı tabii. 2004 dediğim daha biraz daha bölgede koşulların biraz daha iyileştiği, kısmen savcıların biraz daha şikayetlerle ilgilendiği bir dönemdir bu dönem. Hava Kuvvetleri Komutanlığı ve bölgedeki bütün askeri üslere, askeri üs komutanlıklarına yazılar yazıldı. Uçuş faaliyeti var mı yok mu o tarihte? Genelkurmay Başkanlığı dahil bütün askeri birimlerden o tarihte böyle bir uçuş faaliyeti olmamıştır biçiminde bilgiler geldi. Ve dosya savcılıklar arasında gidip geldi görevsizlik kararıyla. Sivil savcılık benim görevim değildir, askeri savcılığın görevidir diyordu. Askeri savcılığa gidiyordu, askeri savcılık o gün uçuş olmadığına göre, o gün Türk savaş uçakları orada bir bombalama faaliyeti yapmadığına göre o zaman benim de görevim değildir deyip dosyayı başka savcıya gönderiyordu. Şikayeti Türkiye'de etkili bir soruşturmanın yapılamayacağını anlayınca şikayeti Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de gönderdik. Hükümete soru yöneltildi ve oradan bir savunma istendi. Hükümet adına Dışişleri Bakanlığı'nın verdiği savunmada da aynı şey söyleniyordu. O gün Kuşkonar ve Koçağılı köylerine yönelik bir uçuş faaliyeti olmamıştır deniliyordu. En sonunda bir takım tavsiyelerle bu sefer Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü aracılığıyla o günün uçuş belgelerini istedik. Kazaren mi gönderildi, bilmeyerek mi gönderildi veya başka bir amaçla mı gönderildi bilmiyoruz ama bir belge geldi, uçuş belgesi. Bu arada Köylüler hep bana şunu anlatırlardı. Biraz önce ifade ettiğim gibi onlar tarihi takvimi bilmezler. Yerel seçimlerden bir gün önceydi diyorlardı. Yerel seçim ne zaman? Yerel seçim 27 Mart 94 günü olmuştu. O tarihten bombalama tarihinin 26 Mart 94 tarihini tespit etmiştik. Ve sürekli o tarihte uçuş bilgisi yok deniliyordu. Ve en sonunda gelen belge 10-15 yıldır tanıkların, şikayetçilerin, köylülerin anlattığı olayın oluş biçimini %100 doğrulayacak bir biçimde olayın gerçekleştiği anlaşılıyordu. Yani uçakların markası, numarası, uçuş kodu, ondan sonra üstlerinden ayrılma dakikası, yüklerinin miktarı örneğin, bomba miktarı yani kilosu örneğin, ağırlığı, ondan sonra bombayı bırakma saniyesi, koordinatlar ve üstlerine geri dönüş saati, her şey, bütün gerçeğiyle ortaya çıkmıştı. Bunun üzerine bu sefer pilotların peşine düştük. Peki kim sürüyordu bu uçakları? Yani kim, pilotlar kimdi? Uçuş ekibi yani. Yok, 5 yıldan sonra biz uçuş ekibine ait kayıtları imha ediyoruz dediler ve bu personele ait kimlik bilgilerini sizinle paylaşamayız. Yani mahkemeyle, savcıyla paylaşamayız diye bir cevap geldi. Ve biraz önce ekranlardan izlediğiniz gibi 20 yılın sonunda aslında 4 muhtemel failin yani şüphelinin kimliği belirlenmesine rağmen haklarında zaman aşımını kesen bir işlem yapılmadı, dava açılmadı ve haklarında 20 yıllık zaman aşımı süresi dolduğu gerekçesiyle bir takipsizlik kararı verildi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı da bu şekilde uygulanamaz hale getirildi. İşte 20 yılı aşkın bir süredir bu insanların yakınları adalet arıyor ama hala aradıkları adaleti bulamıyorlar. İtiraz ettik Genelkurmay Askeri Savcılığının bu takipsizlik kararına, bunun insanlığa karşı işlenmiş bir suç olarak kabul edilmesi gerektiğini, Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmelere göre böyle olması gerektiğini, kaldı ki devlet görevlilerinin sorumlu olduğu bu tür sivillere karşı bu tür suçlardan zaman aşımının aslında işlememesi gerektiğini, zira bizzat suçları soruşturmakla görevli ve yetkili olan insanlar aslında bu suçu işlemişlerdir. İşledikleri suçun bütün delillerini ortadan kaldırmışlardır ve bu uzayan süreç, soruşturma sürecinden bizzat kendileri sorumludur. Dolayısıyla bizzat kendilerinin kusuru ile uzayan bu sürecin pozitif sonuçlarından hukuken kendilerinin yararlanmaması gerektiğini söylüyoruz ve bu nedenle zaman aşımının bu suçlar bakımından bir istisna oluşturması gerektiğini söylüyoruz. Bu gerekçeyle itiraz ettik. Bakalım Türkiye'deki Hava Kuvvetleri Komutanlığı Askeri Mahkemesi itirazımıza ilişkin nasıl bir karar verecek? Şu anda bunu bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Biliyorum süre çok kısıtlı. 3 dakikayı geçmemesi gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.